Toplumsal dünyamız bizi çepeçevre saran cinsiyet normlarıyla dolu. Ekonomik faaliyetlerin durdurulmasını ve zorunlu sosyal mesafe uygulamasını gerektiren Covid-19 salgınının da cinsiyet nötr olmaması sürpriz değil.
Salgından hepimiz etkileniyoruz fakat aynı şekillerde değil.
Görünmez koronavirüs, ekonomik, çevresel ve sosyal adaletsizlikleriyle, daimi cinsiyet eşitsizliği ve cinsiyetçiliğiyle, şiddetli yabancı düşmanlığı ve ırkçılığıyla, uygulanan yeni sömürgecilik ve piyasalaştırılmış madencilik faaliyetleriyle dünyamızda halihazırda var olan birçok fay hattını görünür hale getiriyor.
Toplumlarımızda mevcut ayrımcılıkların ve adaletsizliklerin şiddetlendiricisi, pekiştiricisi ve ağırlaştırıcısı haline geliyor. Nasıl mı?
Yapılan çalışmalar gösteriyor ki toplumsal cinsiyet hassasiyeti gözetilmeksizin koronavirüsle mücadele etmeye çalışmak toplumsal cinsiyet rollerinin sürdürülmesinde daha büyük rol oynuyor.
Bakım işi büyük ölçüde görünmez, değersiz, düşük ücretli ve önemsiz hale getiriliyor. Kadınların ve kız çocukların toplumlarının ayakta kalmasına yaptıkları katkı sürekli olarak küçümseniyor.
Dünya genelinde toplumsal cinsiyete dayalı ücret açığı %21 oranında seyrediyor. Türkiye'de ise bu oran %12,9. Bir diğer deyişle aynı işi yapan kadın ve erkek iki kişiden kadın olanı %12,9 daha az kazanıyor. Bu durum kadınları pandemi döneminin getirdiği ekonomik krizlere karşı daha kırılgan hale getiriyor.
Ölüm oranları incelendiğinde virüsün kadın ve erkekleri aynı oranda hasta ettiği, ancak erkeklerde ölüm oranının daha yüksek olduğu görülüyor.
Katı toplumsal cinsiyet normları nedeniyle erkeklerin güçlü görünmek istemeleri ve zayıf görünmekten kaçınmaları sonucunda gerekli sağlık hizmetlerini talep etmedikleri görülüyor. Bu da virüsün teşhis ve tedavi edilmesini geciktirebiliyor.
Bu tür normlar bağlamında erkekler aynı zamanda salgından ve çalışmamaktan kaynaklanan maddi sıkıntılar karşısında kendilerini baskı altında hissediyorlar. Bu da evde gerginliğe ve çatışmalara yol açıyor.
Kadınların ve kız çocuklarının evdeki gerilimler nedeniyle partner şiddetine ve aile içi diğer şiddet türlerine maruz kalma oranları artıyor. Böyle dönemlerde kadınları ve kız çocuklarını koruyan sistemler zayıflıyor veya erişimi zorlaşıyor. Pandemi döneminin risk dinamiklerini değiştirmesi nedeniyle kadınları ve kız çocuklarını eş ve partner şiddeti riskinden korumaya yönelik özel önlemler alınması gerekiyor.
Ancak pandemi sürecinde kritik kararları veren kurumlar ve karar alma mekanizmaları incelendiğinde kadın oranının endişe verici şekilde düşük olduğu görülüyor. Ülkelerin %7'sinden daha azı kadın liderler tarafından yönetiliyor.
Dünyadaki sağlık sektörü işgücünün %70'ini kadınların oluşturduğu düşünülünce, sahadaki etkileşim de dahil olmak üzere birinci basamak sağlık hizmeti müdahalelerinin büyük bir bölümünü sağlayan kadınların pandemi sürecine ilişkin karar alma, planlama, tespit ve önleme mekanizmalarına tam olarak dahil olamamaları kaygı verici bir hal alıyor.
World Economic Forum tarafından yayınlanan 2020 Küresel Cinsiyet Açığı raporuna göre özellikle iş ve ekonomi alanındaki cinsiyet açığı önümüzdeki 257 yıl boyunca kapanmayacak. 2006-2020 yılları arasındaki 14 yıllık gelişim hızı baz alınarak değerlendirilen rapora göre bu hızla gidersek torunlarımızın torunları bile eşit bir dünyada yaşayamayacak.
Toplumsal cinsiyet normlarının farkına varmak ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin önündeki engelleri kaldırmak için farkındalık yaratmak, çeşitlilik ve kapsayıcılığın gözetildiği karar alma mekanizmaları oluşturmak.
Kadın istihdamını ve liderliğini desteklemek, tüm kadın ve erkek çalışanların sağlık, güvenlik ve refahını sağlamak ve tüm kadın ve erkeklere toplumsal yaşamda adil davranılmasını güvenceye almak.
İnsan haklarına ve ayrım yapmama ilkesine saygı göstermeye dayalı muamele edilmesini sağlamak, koronavirüs dönemiyle belki de hiç olmadığı kadar önemli hale geldi.
Dünyaya yepyeni bir düzen getiren, bizi evlerimize hapseden, hayatımızın her noktasında varlığını gösteren koronavirüsün toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda kaydettiğimiz ilerlemelere zarar vermesine izin veremeyiz. Daha eşit, daha adil, daha onurlu ve insan haklarını temel alan bir toplumda yaşamak ve geleceği doğru inşa etmek için birlikte çalışmak zorundayız.
Birlikte savaşmazsak kazanamayız.